Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, inşallah bugün e, tefsir dersimizin dördüncü dersini inşallah işleyeceğiz. Tefsir kitabında inşallah dördüncü dersi işlerken e, kıymetli arkadaşlar, bu Kur'an-ı Kerim'deki sureler, yani on, on, yüz on dört sure hakkında e, bir takım kısa bilgi verecek olursak inşallah derse başlayacağız. Özellikle kıymetli arkadaşlar, Ö S Y M genelde e, sureler hakkında hakikaten e, bazı bilgiler soruyor. İnşallah biz de e, o soruların e, bir takım e, belki bir iki soru tutturabilsek de bize ne mutlu bize. Onun için inşallah e, bu dersi e, güzelce dinlemenizi tavsiye ederim. Fatiha suresinden başlayacak olursak, Fatiha suresi Mekke'de nazil olmuştur. yedi ayettir. Kur'an'ın ilk suresi olduğu için açış yapan, açan manasına Fatiha denilmiştir. Fatiha kelimesinin anlamı ne demek? Açış yapan, açan anlamına gelir. Diğer adları şunlardır. Ana kitap manasında Ümmül Kitap, dinin asıllarını ihtiva eden manasında El-Esas, ana hatlarıyla İslam'ı anlattığı için El-Vafiye ve El-Kafiye. İlk defa inen yedi ayet manasına Es-Seb'ül Mesani, birçok eseri, birçok esrarı taşıdığı için El-Kenz. Peygamberimizin Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz buyurmuştur. Onun için namaz, e, onun için Fatiha namazların her rekatında okunur. Manası itibariyle Fatiha en büyük dua ve münacaattır. Kulluğun yalnız Allah'a yapılacağı, desteğin yalnızca Allah'tan geldiğini, doğru yola varmanın da doğru yoldan sapmanın da Allah'ın iradesine dayandığı, çünkü hayrı da şerri de yaratanın Allah olduğu hususları bu sure ifadesinin ifadesini bulmuştur. Kur'an'ın ihtiva ettiği esas ana hatlarıyla ilgili Fatiha da vardır. Bütün olarak inen ilk sure Fatiha suresidir. Bütün olarak inen ilk sure, ilk ayetler demiyoruz. Yani sure halinde inen ilk, ilk sure Fatiha suresidir. Birçok sahih hadiste Fatiha suresinin şifa özelliğiyle ilgili açıklamalar yapılmıştır. Bakmak isteyen Buhari kitabında Fedailul Kur'an dokuzuncu hadiste bakabilir. İkinci sure Bakara suresi Medine'de inmiştir. iki yüz seksen altı ayettir. Kur'an'ın en uzun suresidir. Bakara adını altmış yedi ile yetmiş birinci ayetindeki kıssasından almıştır. Buna göre Allahu Teala Hazreti Musa aracılığıyla İsrailoğullarına bir inek Bakara kesmelerini emretmiştir. Onlar ise çeşitli bahaneler ileri sürerek bu emri sür, sürün, sürüncemede bırakmışlardır. Yalnız iki yüz seksen birinci ayeti Veda haccında Mekke'de inmiştir. İnanca, ahlaka ve hayat nizamına dair hükümlerin önemli bir kısmını bu surede yer almıştır. Bakara suresinin diğerlerini ve özellik, değerlerini ve özelliklerini anlatan sahih hadisler de vardır. Evlerinizi içinde Kur'an okumayarak kabirleri çevirmeyiniz. Şeytan içinde Bakara suresi okunan evden ürkür, ürker ve uzaklaşır. Bir diğer hadis-i şerifte Kur'an'ı okuyunuz. Çünkü o kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaat edecektir. İki nur yumağını yani Bakara ve Ali İmran surelerini okuyunuz. Çünkü onlar kıyamet gününde iki büyük bulut veya gölgelik ya da kuş sürüsü gibi gelerek kendilerini okuyanları savunacak ve koruyacaklardır. Bakara suresini okuyunuz. Çünkü ona sahip, sahip olmak bereket, terk etmek ise hasret ve pişmanlık sebebidir. Ona sihirbazların güçleri yetmez buyurmaktadır. Diğer hadis-i şerifte Bakara suresinin sonundaki iki ayeti her kim gece vakti okursa bu iki ayet o gece ona yeter buyurmuştur. Buhari Fezail e, hadisinde onuncu hadiste demiştir. Üçüncü suremiz Ali İmran suresi Medine'de nazil olmuştur. iki yüz ayettir. otuz dört ve otuz yedinci ayetlerde Hazreti Meryem'in babasının mensup olduğu İmran ailesinden söz edildiği için sure bu adı almıştır. Bakara suresi ile birlikte Ali İmran suresi Zehravan yani iki çiçek anlamına geldi. İki çiçek yani nur, nurlu parlak iki sure anlamına gelir. Bakara ile Ali İmran'a Zehravan denilir. Bunun anlamı ne demek? İki çiçek, nurlu, parlak iki sure anlamına gelir. Bu hadis-i şerif, bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bakara ve Ali İmran surelerini iyi bilip gereğince davrananlara bu surenin kıyamet gününde şefaatçi olacağını haber vermiştir. Dördüncü suremiz Nisa suresidir. Nisa suresi hicretten sonra Medine'de nazil olmuştur. yüz yetmiş altı ayettir. Nisa kadınlar demektir. Bu surede daha çok kadından cemiyet içinde kadınların hukuki ve içtimai yer, icma yer ve değerlerinden bahsedildiği için adına Nisa denmiştir. Beşinci sure Maide suresi. Üçüncü ayetin dışında surenin bütünü Medine'de e, Hicri altıncı yılında nazil olmuştur. yüz yirminci yüz yirmi ayettir. Buhari ve Müslim'de Hazreti Ömer'den rivayet edildiğine göre bugün size dininiz ikmal ettim ifadesinin yer aldığı ayet Mekke'de veda haccında Cuma günü Arefe akşamı nazil olmuştur. Maide sofra demektir. yüz on iki ve yüz on dördüncü ayetlerde Hazreti İsa zamanında gökten indirilmesi istenen bir sofradan bahsedildiği için sureye bu isim verilmiştir.
Surede başlıca verilen sözlerin yerine getirilmesi, İsrailoğulların sözlerinde durmamaları, durmamaları, Hristiyanların yanlış inançları, dünyaya ve düşkünlerini, düşkünleri ve yolsuzlukları, Müslümanlar için bazı talimat, uyarı ve dini hükümler konu edilmektedir. Bunun dışında surede hac farizası, abdest, gusül, teyemmüm ile ilgili bazı bilgiler, içkiler ve içki ve kumar yasağı, ahitlere ve söze bağlılık, içtimai ve ahlaki münasebetler, haram ve helal yiyecekler gibi bilgi ve hükümlere temas edilmiştir. Abdullah bin Amr bin Asan şöyle dediği rivayet edilir. Hazreti Peygamber bineği üzerinde iken ona Maide suresi indi. O sıradaki ruh halinden dolayı binek onu taşıyamadı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber bineğinden indi. Surenin bir defada indiği görüşünde olanları destekleyen bir rivayete göre Esma binti Yezid şöyle demiştir. Ben Hazreti Peygamber'in devesi Ab, Adba'nın Adba'nın yularını tutuyordum. O anda Hazreti Peygamber'e Maide suresinin tamamı nazil oldu. Surenin ağırlığından neredeyse devenin bacakları kırılacaktı diye rivayet etmiş. Altıncı suremiz En'am suresi. Mekke döneminde inmiştir. Kuvvetli görüşe göre doksan bir, doksan iki, doksan üç ve yüz elli bir, yüz elli iki ve yüz elli üçüncü ayetlerde Medine'de inmiştir. yüz altmış beş ayettir. Surenin bazı ayetlerinde Arapların kurban edilen hayvanlarla ilgili bir takım gelenekleri kınandığı için sureye En'am suresi denilmiştir. En'am ne demek? Koyun, keçi, deve, sığır ve manda cinsilerini bir arada ifade eden bir kelimedir. Surede başlı surede başlıca tevhide, adalete, peygamberliğe, ahirete dair meseleler ile küfrün ve batıl inançları reddi ve bazı temel ahlak kuralları konu edilmektedir. Tamamına yakının Mekke'de indiği hususunda ittifak vardır. Abdullah bin Ömer'e ulaşan bir rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. En'am suresi bana toplu olarak indi. yedi yüz yetmiş bin melek tesbih ve hamd sözleriyle bu surenin inişine eşlik etti buyurmaktadır. Abdullah bin Abbas'tan aktarılan bir rivayette de Mekke'de bir defada indiği teyit edilmiştir. Yedinci sure A'raf suresi. A'raf suresi Mekke'de inmiş olup iki yüz altı ayettir. kırk altıncı ve kırk sekizinci ayetlerde Araf'ta yani cehennem ve cennet ehli arasındaki yüksek bir yerde bulunan insanlardan söz edildiği için sureye bu ad verilmiştir. El-A'raf yüksek yerler, yüksek mevkiler demektir. yüz yetmiş ikinci ayetin içeriği dolayısıyla Misak suresi diye de anılmaktadır. Misak, Araf suresinin diğer adı diye sorar ÖSYM Misaktır. Misak.
Enfal suresi sekizinci suremiz Enfal suresi. Medine'de Medine döneminde hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı'nda sonra nazil olmuştur. yetmiş beş ayettir. Enfal ziyade manasına gelen nefl kelimesinin çoğuludur. İslam dinini savunmak için yapılan savaşlarda elde edilen sevabı ek olarak alınan ganimet malına, malına da nefil denilmiştir. Surenin birinci ayetinde savaştan elde edilen ganimetlerin Allah ve Resulüne ait olduğu ifade edildiği için sureye bu ad verilmiştir. Enfal ne demek? Savaş ganimetleri demektir. Dokuzuncu sure Tevbe suresi. Son iki ayet hariç Medine döneminde Hazreti Peygamberimizin irtihaline yakın bir zamanda inmiştir. yüz yirmi dokuz ayettir. yüz dördüncü ayet Tevbe ile ilgili olduğu için sureye bu ismi isim verilmiştir. Surenin bundan başka bir başka birçok ismi olup en meşhuru Berae. Berae suresidir. Berae bu Tevbe suresinin ilk e, kelimesi Beraetun minallahi diye başlar. O Berae ilk kelimeden adını almıştır. Hicretin dokuzuncu yılında Hazreti Ebubekir hac emiri olarak tayin edilmiş ve Müslümanlar hacca gönderilmişti. Bu sure inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emirlerini hacdaki insanlara tebliğ etmesi için Hazreti Ali'yi görevlendirdi. Hazreti Ali hac kafilesine ulaştığında Hazreti Ebubekir amir olarak mı geldin yoksa memur olarak mı diye sordu. Hazreti Ali sadece sureyi Mekke'de hacılara tebliğ ile memur olduğunu bildirdi. Hazreti Ali bayramın birinci günü Akabe cemresi yanında ayağa kalkarak kendisinin peygamber tarafından gönderilmiş bir elçi olduğunu bildirdi ve bir hutbe okudu. Sonra da bu surenin başından otuz veya kırk ayet okuyarak dedi ki dört şeyi tebliğ, tebliğe memurum. Bir. Bu yıldan sonra Kabe'ye hiçbir müşrik yaklaşmayacak. İki. Hiç kimse çıplak olarak Kabe'yi ziyaret etmeyecek. Üç. Müminden başkası cennete giremeyecek. Dört. Müşrik kabileler tarafından bozulmamış anlaşmalar anlaşma süresinin sonun, sonuna kadar yürürlükte kalacaktır. Surede başlıca yaptıkları anlaşmalara bağlı kalmayan düşmanlarla ilişkilerin kesilmesi, anlaşmalara bağlı kalanlara karşı ise anlaşmalara bağlı kalınmasını gerekliliğini, Tebük seferine hazırlık, Tebük seferi öncesi ve dönüşün sırasında münafıkların sergilediği iki yüzlü tavır, ehli kitapla ilişkiler, cizye ve zekat hükümleri, çölde yaşayan Arapların Kur'an talimatı karşısındaki tavırları, Kur'an'ın Müslümanlar üzerinde oluşturduğu etki ve Hazreti Peygamber'in Müslümanlar adına duyduğu endişe söz konusu edilmektedir.
Diğer surelerden farklı olarak bu surenin başına besmelenin olmaması şu iki sebepten açıklanır. Şu iki sebeple açıklanmaktadır. Yani Tevbe suresinin başında besmele olmaması şu iki sebepten birisindedir. Birinci sebep, bu surenin aralarındaki anlam ve içerik yakınlığı itibariyle Enfal suresinin devamı olma ihtimali Hazreti Peygamber'den bu surenin Enfal veya başka bir surenin parçası olduğuna dair bir açıklama nakledilmiş olmadığı için bu ihtimal zayıf bulunmuştur. Bu görüşü şu açıdan da eleştirilmiştir. Eğer sebep bu olsaydı sadece Enfal suresinden bu sureye geçerken besmele okunmaması gerekirdi. Oysa bu sureye başlarken de besmele okunmaz. İkinci görüş, surenin müşriklere ağır bir ihtarla ve ayetin tefsiri sırasında açıklanacak sebeplere binaen onlarla yapılmış anlaşmanın bozulup savaş ilan edilmesi talimatıyla başlaması, bu izaha göre besmele güven ve rahmetin ifadesi olduğundan iki zıt ifadenin birlikte okunması uygun görülmemiştir. Başka bazı surenin de savaş buyruğu içeriğidir veya yazıklar olsun gibi ifadeler başladığı gerekçesiyle bu izah eleştiril, eleştirilmişse de başka bir surenin başında böyle şiddetli bir uyarı ve ahdi bozma ifadesi yer almamaktadır. Bu konudaki izah farklılıkları bir yana İslam alimleri bu surenin başında besmelenin yazılmaması ve okunmaması gerektiği hususunda fikir birliği içindedir. Bunun herkesçe kabul edilen ortak sebebi Resulullah'ın bu surenin başında besmele yazmamış, yazmamış, yazdırmamamış olması olmasıdır. Bu durum Kur'an'ın hiçbir değişikliğe uğratılmaksızın aynen Hazreti Peygamber'den öğrenildiği gibi biçimde sonraki nesillere aktarılması konusunda sahabenin büyük bir titizlik gösterdiği ve bu ulvi emanetin nesiller boyu özenle korunduğunu açıkça ortaya koyan kanıtlardan biri sayılma, sayılmalıdır. onuncu sure Yunus suresi. Yunus suresi yüz dokuz ayet olup kırkıncı elli dört ve kırkıncı doksan dört, doksan beş ve doksanıncı ayetlerde Medine'de, diğerleri Mekke'de inmiştir. Surede temel konu olarak Allah'ın rahmetinin gazabına üstün olduğu vurgulanmaktadır. doksan sekizinci ayette göre Yunus peygamberin kavmi onu dinlediği dinlediği için dünyada ceza, cezadan kurtulmuştur. Allah'ın peygamber ve kitap göndermekteki maksadı insanların dünya ve ahiret saadetine ulaşmaları içindir.
on birinci suremiz Hud suresi Mekke döneminde inmiştir. yirmi üç ayettir. elli altmış, ellinci altmışlı ayetler arasında Arabistan halkına gönderilmiş peygamberlerden biri olan Hazreti Hud aleyhisselamın hayatından bahsedildiği için sureye bu isim verilmiştir. Sure bu başlıca Surede başlıca tevhid, peygamberlik, Kur'an'ın mucize oluşunu, öldükten sonra dirilme ve ceza konuları ele alınmaktadır. Ve bunlar bazı peygamberlerin kıssalarıyla desteklenmektedir. Sure Hazreti Hud'dan başka Hazreti Nuh, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti Şuayb ve Hazreti Musa aleyhisselam gibi peygamberlerin kıssalarını da ihtiva etmektedir. Hazreti Peygamber Cuma günü Hud suresini okuyunuz buyurarak surenin faziletine Hazreti Hud, Hud suresi ve kardeşleri beni ihtiyarlattı mealindeki hadisiyle de ağır sorumlulukları hatırlatan bir içeriğe işaret etmektedir. Hud suresi ve kardeşleri beni ihtiyarlattı suresi. Bu sureyi hangi sure hakkında sormuştur diye Ö S Y M bu soruyu çokça sormuştur. Festakim keme umirte ayeti kerimesi hatta Hud suresinde geçen festakim keme umirte ayeti kerimesi hakkında Peygamber Efendimiz bu ayet beni hatırlattı, beni ihtiyarlattı şeklinde ifadesi vardır. on ikinci sure Yusuf suresi Mekke döneminde inmiştir. yüz on bir ayettir. Surenin başından sonuna kadar Hazreti Yusuf peygamber ve peygamberinden bahsedildiği için bu adı almıştır. Kur'an'da baştan sona kadar bir tek konuyu anlatan tek sure budur. Kıssaların en güzeli manasına gelen Ehsenul Kasas tabiriyle anılmıştır bu sure. on üçüncü Ra'd suresi Mekke döneminde inmiştir. kırk üç ayettir. Surenin on üçüncü ayetinde gök gürültüsü manasına gelen Ra'd. Ra'd ne demek? Gök gürültüsü kelimesi zikredildiği için sureye bu ad verilmiştir. Surede başlıca Allah'ın birliği, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve hesap ile müşriklerin İslam hakkındaki ortaya attıkları şüpheler konu edilmektedir. on dördüncü suremiz İbrahim suresi Mekke döneminde inmiştir. elli iki ayettir. İbra-, Hazreti İbrahim'den ve ailesinden söz edildiği için bu, bu adı almıştır. Surede başlıca imanın temel konuları olan Allah'a iman, peygamberlere iman, öldükten sonra dirilme ve hesaba, hesap ele alınmaktadır. on beşinci sure Hicr suresi Mekke döneminde inmiştir. doksan dokuz ayettir. Hicr, Medine'nin kuzeyinde vaktiyle Semud kavminin yaşadığı bir yer adıdır. Hicr neymiş? Ee, Medine'nin kuzeyinde vaktiyle Semud kavmi, Semud kavminin yaşadığı bir yerdir. Hicr, Semud kavminin yaşadığı bir yerdir. Surede başlıca Allah'ın birliği, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve hesap, hesap konuları, peygamberlerin çeşitli zamanlarda azgınlara ve inkarcılara karşı verdikleri mücadeleler çerçevesinde ele alınmaktadır. Bu surede ayrıca ilahi kitapların kendisiyle kemale erdiği Kur'an'ın her türlü tahriften korunacağı hükmü de yer almaktadır. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun ayeti kerimesi burada bulunmaktadır. Hicr suresinde. on altıncı sure Nahl suresi Mekke döneminde inmiştir. yüz yirmi sekiz ayettir. altmış sekizinci ayette bal arısından söz edildiği için sureye bu ad verilmiştir. Nahl ne demek? Arı demek. Bu altmış sekizinci ayette de bal arısından söz edildiği için o adı almıştır. Surede başlıca kainatta Allah'ın varlığı ve birliği gösteren deliller, vahiy, öldükten sonra ve öldükten sonra dirilme gibi konular yer almaktadır. Surede Allah'ın kullarına lütfettiği ve edeceği nimetlerden geniş olarak bahsedildiği için Naim suresi de diye de adı, isimlendirildiği söylenilir. Naim, Niam, Niam, Niam. Niam nimetler anlamındadır. on yedinci sure, on yedinci sure İsra suresi yirmi altı, otuz iki, otuz üç ve elli yedinci ayetler ile yetmiş üç, sekseninci ayetler Medine döneminde, diğerleri Mekke döneminde inmiştir. yüz on birinci, yüz on bir ayettir. Sure adı ilk ayetin konusu olan İsra olayında almıştır. Geceleyin yürümek anlamına gelen İsra, Miraç yolculuğunda Hazreti Peygamber'in bir gece Mekke'den Kudüs'e götürülmesini ifade eden surenin diğer bir adı da Beni İsrail suresidir. İsra suresinin diğer adı Beni İsrail suresidir. on sekizinci sure Kehf suresi. Kehf suresi yüz on ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Ancak yirmi sekizinci ayetin Medine'de nazil olduğu rivayeti vardır. Sure bu adı içinde söz konusu edilen ve mağara arkadaşı demek olan Ashab-ül Kehf'ten almıştır. Sure Surede temel konu olarak inançları sebebiyle öldürülmekten kurtulmak için bir mağaraya sığınan gençlerin mucizevi halleri, ayrıca Hazreti Musa ile Hızır'ın kıssası ile Hazreti Zülkarneyn konusu e, e, anlatılmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kehf suresinin başından on ayet ezberlerse Deccal'in, Deccal'den korunmuş olur. Başka bir hadis, kim Kehf suresinin son on ayetini okursa Deccal'in fitnesinden korunur. Başka bir hadis, kim Kehf suresini indirildiği gibi okursa sure kıyamet gününde onun için bir nur olur buyurmaktadır. Meryem suresi doksan sekiz ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Sure Hazreti Meryem'in oğlu İsa'yı, Hazreti İsa'yı nasıl dünyaya getirdiği anlattığı için bu adla anılmıştır. Surede başlıca tevhid inancını yerleştirmek amacıyla bazı peygamberlerin kıssaları ve kıyamet sahneleri konu edinmektedir. Taha suresi yüz otuz beş ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Sure ismini baştaki Taha harflerinden almıştır. Hazreti Peygamber'in bu sure vesilesiyle Müslüman oluşu İslam tarihinin önemli bir hatıra, hatıra sayfasıdır. Olay kısaca şöyledir. İslam'ın yaman bir düşmanı olan Hattaboğlu Ömer, Ömer Resulullah'ı öldürme vazifesini üstlenmiş ve bu iş için yola çıkmıştır. Ancak yolda kız kardeşi Fatıma ile eniştesi Sa'd'ın Müslüman olduğu öğrenince önce onların işini bitirmeye karar verdi. Taha suresini okumakta olan karı koca Hazreti Ömer'in ge- geldiğini görünce Kur'an sayfalarını sakla- sakladılarsa da Ömer onları duymuştu. Okuduklarını görmek istediğini söyledi. İnkar etmeleri üzerine Sa'd'e saldırdı. Kendisine mani olmak isteyen Fat- Fatıma da Fatıma'yı tokatladı. Yüzlerinden kana, kanlar akan Fatıma cese, cesarete gelerek Müslüman olduklarını açıkça söyledi. Kardeşinin haline acıyan Ömer bu sefer yumuşak bir sesle okuduklarını tekrar istedi. Taha suresinin yazılı bulunduğu sayfaları okuyunca Kur'an'ın mucizeli tesirinden nasibini alarak Resulullah'ın huzuruna gitti ve Müslüman oldu. Hazreti Peygamber'den rivayet edildiğine, rivayet edilen bir hadiste anlatıldığına göre Taha ve Yasin surelerini işiten melekler şöyle demişlerdir. Bunların kendilerine gönderileceği ümmete ne mutlu, bunları taşıyan gönüllere ne mutlu, bunları okuyan dillere ne mutludur. Rivayet edilmiştir. Böyle bir hadis. Diğer suremiz Enbiya suresi. Enbiya suresi yüz on iki ayettir ve Mekke'de nazil olmuştur. Başka konular yanında bilhassa bazı peygamberler ve onların kavimleriyle olan münasebetlerden bahsedildiği için Enbiya, Peygamberler suresi adını almıştır. Enbiya ne demek? Peygamberler anlamına gelir. Peygamberimizin alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber olduğu ifade edilmekte ve davetin esasları açıklanmaktadır. Ve me erselnake illa rahmeten lil alemin ayeti Enbiya suresinde geçmektedir. Hac suresi ayetlerin çoğu Mekke'de, bir kısmı ise Medine'de, Medine döneminden inmiştir. yetmiş sekiz ayettir. Hazreti İbrahim'e Beytullah'ın yerinin gösterilmesinde ve hac ibadeti için insanlara çağrı yapılması buyruğu söz edildiği ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da devam ettirildiğinden bahsedildiği için sureye Hac suresi denilmiştir. Surede ayrıca kıyamet gününün dehşetinden, kıyamet günü yaşanacak sahnelerden, cihattan ve helak edilmiş eski toplumlardan söz edilmektedir.
Mü'minun suresi Mekke döneminde inmiştir. yüz on sekiz ayettir. Sure adını birinci ayette geçen Mü'minun, kad eflehel mu'minun, mü'minun kelimesinden almıştır. El mü'minun, müminler demektir. Müşriklere son uyarı niteliğindeki bu surede müminlerin zafere ulaşacakları, Kötüle, kötü, kötülerin cezaya çarptırılacağı konu edilmektedir. Abdullah bin Abbas tarafından rivayet edildiğine bir rivayet edilen bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetlerin inzalini müteakip, yani indikten sonra şöyle dedi. Bana on ayet indi ki durumu bunlara uyan cennete gidecektir buyurdu. Ve bu surenin ilk on ayetini okudu. Kad eflehel mu'minun ellezine fi salati khâşi'un vellezine anil lagvi mu'ridun diye devam eden on ayet. Diğer suremiz Nur suresi Medine döneminde inmiştir. altmış dört ayettir. Adını otuz beşinci ayette geçen Nur kelimesinin Nur kelimesinden almıştır. Surede başlıca bireysel ve toplumsal hayatla ilgili çeşitli hüküm ve prensipler, özellikle aile hayatına dair esaslar, kadınların tesettüründen zina suçu işleyenlerin cezası, namuslu kadınlara iftira edenlerin ispat yükümlülüğü, cezası ve lanetleşme usulü, Hazreti Ayşe'nin münafıklar tarafından yapılan iftiradan beraatı, Allah'ın Hazreti Ayşe'yi temize çıkartması, evlere girip çıkma ile ilgili muaşeret kuralları gibi konular anlatılmıştır. Diğer suremiz Furkan suresi. Bu sure Mekke'de nazil olmuştur. Sadece üç ayetini yani altmış sekiz, altmış dokuz, yetmişinci ayetinde Medine'de nazil olduğu hakkında bir rivayet vardır. yetmiş yedi ayettir. Sure adını ilk ayetinde geçen Furkan kelimesinden alır. Hak ile batılı birbirinden ayıran demek. Furkan kelimesi anlamı ne demek? Hak ile batılı birbirinden ayıran demektir. Kur'an'ın isimlerinden birisidir. Surede temel konular olarak Hazreti Peygamber'in tüm insanlığa gönderildiği, onun tebliğ sırasında sırasında karşılaştığı zorluklar ve ki şirkin kökünün kazınacağı geçmiş ümmetlerden, hayatlardan bazı örnekler de verilerek ele alınmaktadır. Ve dersimizi burada sonlandırıyoruz. İnşallah bir sonraki dersten, bir sonraki derste tefsir dersini bitirmeye çalışacağız Allah nasip ederse. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.